Herkese merhaba. dört Teker iki Genç kanalına hoş geldiniz. Bugün dünyanın en iyi bisikletlerine bakacağız. İlerlemiyor. Bir numara Scott'tı. Scott diyor. Specialized. Biz ona kameramanla birlikte perde çalıyoruz. Trek. Hayalimdeki bisikletlerden bir tanesi. Çok pahalı. Giant. Efsane ötesi bir şey. Scott. Bunu çok dahilleri güzel. Yola Kanada. Efsane ötesi. Bir insan neden kriko taktırır ki? Anlamadım. Santa Cruz dahillerde efsane. Zaten tahminim sadece bir tane dahil var. Dahil üretiyor başka. Bianchi çok şaşırdım. Bayağı bir şaşırdım Bianchi'ye. Ben ilk başta bir markasız falan sanıyordum. Sonra baktım. Çok güzel. Orbea. Cube. On olarak da Merida. Hızlı çılgın Mer- Merida Supra beş yüz vardı. yüz beş set. Bakalım hangi jant? Ee, Z mu yok değil. Zozo mu değil. Bakalım. Arkadaşlar ben bunu öğrendim. Ağır kasalar. Abi. Nerede? Ha, böyle ağır kasalar daha da ağırmış. Ben bilmiyordum bunu. Bakın burada bir tane kırık var. Lan nereye gitti resim? Resim gitti. Allah Allah. İşte bisikletler böyleydi. Nerede internet? Ha burada. Ya dur. Hoş dur dur. Bakın burada bir tane kriko var. Hangi set? Üç ben de göremiyorum. Bir tane kriko taklamış. Bir de o sağlamla var ya. Ee, nasıl söylesem. Böyle normal orijinal daha bir orijinal değil. Kaliteli daha bisikletlerine. Mesela bu Scout'a takılan şeylerden var ya. Krikolarda onlardan vardı. Bir insan neden yol bisikletine kriko takar ki? Anlamıyorum. İşte e, dünya damga vuran en iyi bisikletler markaları böyleydi. Bisiklet videomu umarım sevmişsinizdir. Like at, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.